Yakından mı? Tam uzaklaştır. Değil kendisi. Tamam tamam. Tamam. Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi maşallah çok güzel bir arı. Bakın nasıl bal basmış. Yani bak 4-5 çıtalık bir arı olmasına rağmen şöyle göstermek istedim size de. Çünkü kontrol ederken. Bakın bu tarafını full kapatmış. Bu tarafa da full yavru atmış. Balı sökmüş. Bakın böyle ne görüyor musunuz? Bir kara kovan kasnak balı. Şöyle yapayım. Şöyle yavaş bir şekilde. Çünkü akşam üzeri olduğu için şimdi arıyı da sinirlendirmek istemiyorum. Bakın şöyle ne göstereyim. Bakın maşallah nasıl bal çekmiş. Buraya da yavru atmış çok güzel bir şekilde. Bakın böyle ne siyah bir bal. Rabbim nazarlardan korusun. İşte arımın gayet yoğun sıkışık bir arı. Gördüğünüz gibi. İnşallah şimdi size şunu da göstereyim. Bunu da aldım içinden. Bakın arkadaşlar. Bakın yavaş yavaş bal doldurmaya başlamış. Onda siyah bir bal çekmiş. Bunda sarı bir bal var. Bakın bu şekilde göstereyim. Hemen hemen yaklaşık 1 kilo bal çekmiş buna. Şimdi bu şekilde inşallah Rabbim dolduracak yani arımız balı. Bakın şunu da göstereyim. Yani arımızın çalışması bak. Bunun geçen sene ortasında bal varmıştı. Ben o balı almışım. Tekrar vermişim. Arı bak tekrar böyle buraya kabartmış. Petek dolduruyor. Bakın şöyle göstereyim. Bu şekilde bakın tekrar boşluğu kapatıyor. Dolduruyor. Hatta bakın böyle buralara bal da basmış mübarek hayvan. Bu şekilde koyuyorum. İşte Rabbim nazarlardan korusun inşallah. Bu şekilde arkadaşlar. Fazla duman vermiyorum is kokmasın diye. Bende de durum bu. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Gördüğünüz gibi şöyle ne maşallah çok güzel bir bal. Bakın bu şekilde. Tam dolduramamış ama mübarek hayvan. Tam say durdur şimdi. Durdurma düğmesine bas. Bakın arkadaşlar. Tam dolduramamış ama hayvan yine yeterli. Tamam durdur şimdi.
Çabalamış diyorsun.
Durdur.
Tamam mı? Bunu ne yapıyoruz? Koyuyoruz mu?
Ver. İçine koy. Bismillahirrahmanirrahim. Yavrulu çıta, bunları almıyoruz. Tamam.
Tamam.
3 katlı bir kovanımız arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Kalkmıyor arkadaşlar maşallah. Mübarek. Anam anam. 3 katlı bir kovanımız arkadaşlar. Mübarek. Kapatayım şunu, bir kontrol edelim. Bismillahirrahmanirrahim. Hiç kapatma videoyu, devam et Salih. Bismillahirrahmanirrahim. Bakın arkadaşlar nasıl şişirmiş kendisi. Yetmiyormuş mübarek hayvan. Şunu şöyle bir açtırayım. Buradan çek, buradan. Buraya. Yakın çekim yap. Bu şurupluk var ya, onu çekme yani.
Şurupluk mu?
Dur, dur, dur. Hı? Dur, dur, dur. Evet maşallah. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok güzel. Tamam oğlum, dur. Durdu. Bakın arkadaşlar. Tamam. Yukarıya kaldır. Maşallah arkadaşlar. Bu şekilde
Arkadaşlara diyecektim babam, kanal için değil ya.
çalışmalı arılarımız çalışıyor yani kızlarımız. Kaldır yukarı Salih.
Şöyle bir kovanla bir fotoğraf. Hem kovan hem petek hem ben.
Ah, maşallah. Tartamıyorum arkadaşlar. Bu şekilde. Bakar mısınız şuna arkadaşlar? Kapkara bir bal. Hem de iki kat yapmış bakın. Bir aradan göster. Tamam Salih.
Üstüne çıkmış bir daha.
Dur.
Benimki nerede ya? Benimki yok.
41 kere maşallah. Rabbim nazarlardan korusun inşallah. Bu şekilde arkadaşlar.
Yemeyeceğim sen.
Anne yemeyeceğim.
Yemeyeceksen yeme, öyle hareket yap.
Ya kapağını da kapat.
Maşallah.
Başlattım.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu şekilde arılarımız sağıyoruz. Bu bir kovandan aldım ama 3 katlı kovan, hepsini almadım. Daha alacağız inşallah. Bu şekilde Rabbim nasip. Ağız tadıyla yemeği nasip etsin. Tabii satışlarımız da başlayacak. Birkaç güne inşallah. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çiçek gibi mübarek, çok güzel. Rabbim ağız tadıyla yemeği nasip etsin inşallah. Selam ve dua ile maşallah demeyi unutmayalım. Arkadaşlar bakın. 3 kilo 850 gram. Çekti mi tartıyı da çek. Dur. Arkadaşlar maşallah bu şekilde böyle ne sağıyoruz yavaş yavaş. Rabbim bereketini artırsın inşallah. İşte bu şekilde arkadaşlar yavaş yavaş sağıyoruz. Rabbim bereketini artırsın inşallah.
Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar lütfen maşallah diyelim. Rabbim nazarlardan korusun arımızı. Nasıl dalak atmış, kovan yetmemiş yani arımıza. Bunlar hep 3 katlı kovanlarım benim. Şimdi şöyle göstereyim.
Paketleme işlemi.
Tut sen şöyle şuraya. Bak. Hah, şöyle ne koydum için arkadaşlar.
Az canım.
Hascana. Bunu birazdan nasıl yenilirse onu da göstereceğim. İnşallah. Kapatıyorum böyle ne. Tamam.
Başladı.
Dur dur.
Bu full dalak değil mi baba?
Evet.
Arı kendi yapıyor bunu, biz vermiyoruz.
Ayva çubuğunu ne yaptık ya?
Ay bu çubuğu buraya düştü, dur. Heh.
Duman tut oğlum buraya, duman.
Abi hemen.
Tamam, kapat telefonu.
Selamun aleyküm arkadaşlar. Ballarımız maalesef hep böyle sıcaktan dökülmüşler gördüğünüz gibi. Kara kovanlarımız falan bu şekilde. Bakın böyle hep inmişler aşağıya. Bakın şunlara bakın. Harika. Mecbur bunları artık süzeceğiz yani. Başka çaremiz yok.
Ya da paketleyeceğiz.
Yok, paketleyemeyiz. Bunları mecbur süzüp o şekilde satışa sunacağız Allah izin verirse. Bakın maşallah bu kovanda da durum aynı. Hep içine dökülmüş ballarımız bu şekilde süzülmüş. Çıtalardan sıyrılmış yani. Ne yapalım? Maalesef kara kovan ballarımız bakın tel olmasına rağmen ama arı kendisi ördü bunları. Bu şekilde hepten döküldüler yani. Yani yapacak da bir şey yok. Mecbur süzeceğiz bunları. Süzüp kavanozlayacağız. Ama bunlar hep bak kara kovan balı. Arının kendi yaptığı. Şöyle göstereyim.
Boncukların hep ayağa bakıyor oğlum ya.
Bakın arkadaşlar. Şöyle şunların güzelliğine bakın. Polenli falan. Müthiş bir bal. Ama gel gelelim bunlar hep telden. Şimdi adama nasıl vereyim ki bunları, istiyorlardı, öyle siparişler vardı. Bakın şöyle göstermeye çalışayım. Bismillahirrahmanirrahim. Hep yapışmış birbirine, gelinmiyor. Bakın bu şekilde. Şunu da yiyeyim. Şimdi bunları mecbur süzeceğiz. Ben bu şekilde versem yani hep birbirlerine yapışmış kaynamışlar bakın. Aslında çok güzel ballar. Polenli falan. Bunlar hep kara kovan. Bakın şöyle içeriye doğru bakın şöyle ne. Veyahut da şunlara falan bakın. Ama hep döküldüler yani. Bunu da yiyeyim bari ki. Yani durum bundan ibaret. Gerçekten tadı çok güzel ama bunları süzmek zorundayız yani. Maalesef o süzeceğim balları da ben süzdüm. Bu şekilde bakar mısınız? Ne yapacağız bilmiyorum yani. Bunlar da hep birbirine yapıştı, kaynadılar. Bakın şöyle şunların güzelliğine bakın. Ah. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Mübarek harika bir bal. Al oğlum. Şifa olsun inşallah.
Olsun da çekmeyi ver.
Başka bir paşa.
Şimdi böyle ne kesiyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Biraz Arkadaşlar şöyle ne göstereyim size mübarek. Yakından al. İşte arkadaşlar bu şekilde karakovan. Ama arımız tam dolduramıyor. Böyle burasında bir tane takipçimize hediye mi gönderelim? Burası da çok güzel. Burasını da ben yiyeyim. Oh Allah'ım, şuna bakın arkadaşlar. Yeme de yanında yat. Yani arkadaşlar bunları da şöyle poşete koyuyorum. Şurada. Ne oldu? Dur dur. Şimdi bunu da buradan alacağım. Bal damlıyor ama ne yapalım? Bu şekilde Bismillahirrahmanirrahim. Şu poşetin içine göster. Bu şekilde koyuyoruz arkadaşlar. Tamam. Böyle paketliyoruz arkadaşlar bunları. Yiyenlere Rabbim şifa olsun inşallah. Bu şekilde bakın mübarek, bakın polen de var böyle burada. Görüyor musunuz bilmiyorum. Polenli çok güzel ballar. İşte mübarek yani doldurabildiği kadar. Bunları da kendim süzüyorum. Bu şekilde göstereyim bak şöyle şurada. Böyle ne burada süzülmüş. Biz yiyoruz yani böyle bu şekilde süzüyorum. İsteyen olursa da böyle süzülmüş de veriyorum yani. Biraz daha koyu kıvamlı bu. Durum bunu böyle paketliyorum. İşte yaklaşık 1 kilo falan geliyor. Belli olmuyor yani.